Güncel olayların nabzını tuttuğumuz podcast'imize hoş geldiniz değerli dinleyiciler. Son saatlerdeki gelişmelerle karşınızdayız.
Evet, yine oldukça yoğun ve dikkat çekici bir haber akışı var. Hızlıca siyasetle başlayalım istersen.
Siyasette önemli bir diyalogla başlıyoruz. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rize ziyaretinde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum ile atanamayan bir öğretmen arasında dikkat çeken anlar yaşandı. Öğretmen, atanamayan bir öğretmenim Cumhurbaşkanı ile görüşmek istiyorum derken Bakan Kurum'un cevabı biz not alalım şeklinde olmuş.
Ne yazık ki bu tür durumları sıkça duyuyoruz. Hı hı. Atanamayan öğretmenlerin çığlığı bu defa doğrudan bir bakanın kulağına ulaşmış oldu. Bir yandan umut verici, bir yandan da aslında sistemdeki bir soruna işaret ediyor.
Siyasetin sıcak gündem maddelerinden biri de Öcalan ve Demirtaş hakkında yapılan yeni açıklamalar oldu. A K P İstanbul Milletvekili Salim Enseroğlu, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiğini belirtirken, terörsüz Türkiye süreci kapsamında T B M M'de oluşturulan bir komisyonun P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ı ziyaret etmesi gerektiğini söyledi.
Vay canına, bu gerçekten ilginç bir çıkış. Aa, özellikle de iktidar partisinden bir vekilin böyle bir çağrı yapması siyasi kulislerde çok konuşulur. DEM Parti'den de benzer yönde açıklamalar var. Hem DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan, Pervin Buldan'ın Öcalan'dan aktardığı ifadelerin hedef alınmasını eleştirmiş, hem de eş genel başkan Tülay Hatimoğulları, Öcalan'ın mektuplarını gönderdiği ilk kişilerden birinin Demirtaş olduğunu dile getirmiş.
Evet, bu açıklamalar aslında çözüm süreci tartışmalarını yeniden alevlendirecek gibi duruyor.
Doğru. Bir de gündemi epeydir meşgul eden Espresso Lab boykotu var. C H P'nin çağrısı sonrası iki ayda yüzde yirmi iki ciro kaybı yaşayan şirket listeden çıkarılmak için bir vakfa bağış yapmış.
Evet, ekonomistler bu adımı etik bir sorumluluk değil, siyasi kurtuluş arayışı olarak yorumluyor. Kamuoyu da bağışla aklanma dönemi mi başlıyor sorusuyla ikiye bölünmüş durumda. Oldukça tartışmalı bir konu.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bir açıklama var. Başbakan Ünal Üstel, partisinin ellinci kuruluş yılı resepsiyonunda "Bugün özgürsek, bir devletimiz varsa, bu topraklarda bayrak dalgalanıyorsa, o bayrakta Türk Mukavemet Teşkilatı'nın ruhu, Kıbrıs Türk halkının iradesi, anavatan Türkiye'nin desteği ve U B P'nin birleştirici gücü vardır" ifadelerini kullanmış.
Bölgesel siyaset açısından önemli bir duruş sergilediği görülüyor.
Evet, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye övgü dolu sözler geldi. Tekin, Bahçeli için milli birlik ve beraberliğimizin bir sigortası ifadelerini kullanmış ve bu düşüncesini her ortamda dile getirdiğini belirtmiş.
Bu, iktidar ve destekçisi partiler arasındaki güçlü ittifakı ve ideolojik yakınlaşmayı bir kez daha gözler önüne seriyor.
Doğru.
Türkiye'deki siyasi gelişmeleri geride bırakıp biraz da dünyaya bakalım. Fransa'da siyasi kriz devam ederken Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, muhalefetin tüm itirazlarına rağmen istifasından sadece birkaç gün sonra Sebastien Lecornu'yu yeniden başbakanlığa atadı.
Aa, bu gerçekten şaşırtıcı bir karar. Hem sağdan hem de soldan yoğun tepkilere yol açmış olması da Macron'un siyasi manevra alanının ne kadar daraldığını gösteriyor aslında.
Gerçekten mi?
Savunma sanayinde de yerli ve milli projelerimiz hız kesmiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ana muharebe tankı ihtiyacının yerli imkanlarla karşılanmasına yönelik geliştirilen Altay Tankı projesinde ilk teslimatın yirmi sekiz Ekim'de yapılacağı duyuruldu.
Bu milli savunma kabiliyetlerimiz için oldukça önemli bir adım. Hı hı. Teknoloji transferi ve yerlileşme adına gurur verici.
Ekonomi ve iş dünyasına baktığımızda ise metal işçilerinden güçlü bir ses yükseliyor. Demiryaka işçileri açlık ve yoksulluk sınırının açıklanmasına rağmen hep açlık sınırında veya biraz üzerinde ücret aldıklarını belirterek Türk Metal Sendikası'na taleplerimizi almadan masaya oturmayın çağrısı yaptı.
Evet, diğer metal işçileri de benzer çağrılarla karşımızda sadece Türk Metal ve M E S yok, hükümetin orta vadeli programı da var. Asgari ücret zammı yüzde yirmi olsun diyen uluslararası kurumlar da, patronlar daha çok kâr etsin diye uğraşıyorlar diyerek birlik olmaya çağırmış.
İşçiler ürettikleri araçların dünyanın dört bir yanına gittiğini ancak emeklerinin karşılığını alamadıklarını vurgulayarak M E S'in değil işçinin çıkarına yeni bir taslak istediklerini dile getiriyorlar.
Bu, Türkiye'deki emek mücadelesinin ve yaşam pahalılığının geldiği noktayı çok net gösteriyor. Ne yazık ki. Umarım sesleri duyulur.
Uluslararası arenada da gergin bir gündem var. Pakistan-Afganistan sınırında şiddetli çatışmalar yaşandığı bildiriliyor. Pakistan güvenlik kaynakları Taliban'ın sınırdaki karakollara yönelik saldırılarına ordunun sert karşılık verdiğini ve savaş uçaklarının havalandığını duyurdu.
Afganistan'ın da Pakistan'la çatışıyoruz açıklaması bölgedeki tansiyonun ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. A. İçişleri Bakanı Muhsin Nakvi'nin sert açıklamaları da cabası. Geçtiğimiz günlerde yaşanan askeri operasyonun ardından bu çatışmaların yaşanması bölgenin ne kadar kırılgan olduğunu ortaya koyuyor.
Orta Doğu'dan önemli bir tarihi ifşa geldi. Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun, bin dokuz yüz seksen sekizde başkent Cezayir'de Filistin Devleti'nin ilan edildiği Milletler Sarayı'nın bombalanmasının planlandığını ilk kez açıkladı.
Vay canına, bu bilgi gerçekten tüyler ürpertici. Hı hı. Cezayir'in bu tehdide rağmen geri adım atmadığını vurgulaması da Filistin davasına olan bağlılığını gösteriyor.
Filistin'e destek gösterileri dünya genelinde sürüyor. Almanya'nın başkenti Berlin'de yaklaşık on altı bin kişi Gazze için birlik çağrısıyla yapılan gösteride Filistin için özgürlük ve adalet talebiyle gösteri düzenledi.
Evet, ancak Berlin polisi biri on yaşında çocuk olmak üzere otuz altı kişiyi gözaltına almış. Ne yazık ki bu durum Avrupa'da ifade özgürlüğüyle ilgili tartışmaları yeniden alevlendirebilir.
A B D Orta Doğu Özel Temsilcisi Witkoff'tan dikkat çeken açıklamalar geldi.
Tel Aviv'de yaptığı konuşmada Orta Doğu'daki müzakerelerde büyük önem taşıyan Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar ve Mısır liderlerine teşekkür etti. Ancak Witkoff'un konuşması sırasında Netanyahu'nun adı geçer geçmez protesto edilmesi de kaydedilmiş.
İlginç bir an. Hı hı. Türkiye'ye teşekkür edilmesi olumlu, ancak Netanyahu'nun protesto edilmesi bölgedeki halkın İsrail politikalarına yönelik genel memnuniyetsizliğini yansıtıyor gibi.
Doğu Asya'dan da önemli bir gövde gösterisi haberi var. Kuzey Kore, iktidardaki Kore İşçi Partisi'nin kuruluşunun sekseninci yıl dönümünü görkemli bir askeri geçit töreniyle kutladı. Törende son teknoloji silah sistemleri sergilenirken yeni geliştirilen kıtalar arası balistik füze Hwasong yirmi de ilk kez kamuoyuna tanıtıldı.
Bu, bölgedeki ve global çaptaki gerilimi daha da artırabilecek bir gelişme. Hı hı. Özellikle füze programları her zaman endişe veriyor.
Ne yazık ki Amerika Birleşik Devletleri'nden üzücü bir haberimiz var. Mississippi eyaletinde bir lise futbol maçının ardından düzenlenen silahlı saldırıda dört kişi hayatını kaybetti, dördü ağır olmak üzere on iki kişi yaralandı.
Gerçekten korkunç. Aa, silahlı şiddet olayları A B D'de ne yazık ki sıradan hale geldi. Gençlerin toplandığı bir etkinlikte böyle bir facianın yaşanması çok acı.
Türkiye'de de önemli bir adli gelişme var. Van'da geçen yıl kaybolan ve cansız bedeni bulunan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş davasında kritik bir rapor soruşturma dosyasına girdi. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nun raporu cinsel saldırı ihtimaline işaret ediyor.
Ne yazık ki bu tür olayların aydınlatılması ve faillerin adalet önüne çıkarılması çok önemli. Doğru. Umarız bu rapor gerçeğin ortaya çıkmasına yardımcı olur.
Sivil toplumda da KESK-TESK önemli bir eylem kararı geldi. OHAL döneminde K H K'larla görevinden ihraç edilen üyeleri için on üç Ekim'de Diyarbakır'dan Ankara'ya yürüyüş başlatacağını duyurdu. Yürüyüş ile hukuksuzluğa son verilerek K H K'lıların işe iadesi istenecek.
K H K mağduriyetleri yıllardır konuşulan bir konu. Evet, bu yürüyüş bu mağduriyetleri tekrar gündeme taşıyacak ve kamuoyunun dikkatini çekecektir.
Hava durumuyla ilgili de önemli bir uyarı var. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, kar ve yağış beklenen altı ili sarı kodla uyardı.
Dinleyicilerimizin dikkatli olmasında fayda var. Hı hı. Kış yüzünü göstermeye başladı anlaşılan.
Spor gündemine geçelim. iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa elemelerinde A milli takımımız Bulgaristan'ı deplasmanda altı bir gibi farklı bir skorla mağlup etti. Arda Güler, bu tarihi gece için tüm takım olarak çok mutluyuz dedi. Hocamızın istediği oyunu ortaya koyduk, halkımızı mutlu etmek istiyoruz dedi.
Vay canına, altı birlik bir galibiyet gerçekten harika. Aa, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Burhanettin Duran da takımı tebrik etti. Milli takımımızdan güzel haberler duymak her zaman mutluluk verici.
Ne yazık ki spordan biraz da korkutucu bir haber var. Afrika Dünya Kupası elemelerinde mücadele eden Nijerya milli takımında Victor Osimhen ve Wilfred Ndidi'nin de bulunduğu uçak acil iniş yapmış.
Oyuncuların ve ekibin sağlığı iyi olması önemli. Umarım büyük bir korku atlatmışlar.
Kültür sanat dünyasından da üzücü bir kayıp haberi var. Hollywood'un efsane isimlerinden Oscar ödüllü Amerikalı oyuncu Diane Keaton yetmiş dokuz yaşında yaşamını yitirdi.
Kendisi özellikle Baba serisindeki performansıyla ve Annie Hall ile kazandığı Oscar ödülüyle tanınıyordu.
Gerçekten çok büyük bir kayıp. Ne yazık ki sinema dünyasının önemli bir yıldızıydı. Işıklar içinde uyusun.
Evet, bugün de gündemin önemli başlıklarını siz değerli dinleyicilerimizle paylaştık.
Oldukça yoğun ve düşündürücü gelişmeler vardı.
Tüm bu gelişmeler ışığında kişisel ve toplumsal sorumluluklarımızın global olaylar karşısında şekillendiği bu dönemde sizce bireysel olarak daha fazlasını nasıl yapabiliriz? Bu soruyla sizleri baş başa bırakalım.
Hoşça kalın, bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere.